Kış turizminin en önemli merkezlerinden biri olan Uludağ'da yılbaşına saatler kala neredeyse tüm hazırlıklar tamamlandı. Meteorolojiden aldığımız bilgiye göre hava sıcaklığı sıfır dereceyi gösterirken kar kalınlığı ise altmış üç santimetreyi gösteriyor.
Yeni yılınız kutlu olsun.
İstanbul'da yaşıyorum ama kışları Uludağ'ı tercih ediyoruz. Özellikle yılbaşı için geldik. Daha yeni geldik. Güzel geçiyor şu ana kadar. Her şey e, iyi. Biraz kalabalık sadece yılbaşı diye. İlk defa çıkacağız. Daha çıkmadım. Ben de şimdi aldım ski pesimi. Ama yani görünüşe göre fena değil. Evet ya buzlanma yok en azından. Buzlanma yoksa biz kayakçılar için zaten problem yok demek. Yeni yıla herkes için mutluluk, sağlık, huzur dolu bir yıl diliyorum. Umarım e, herkes için hayırlısı olur yeni yıl için. Herkese mutluluklar.
İstanbul'dan geldik arkadaşlarımla beraber. Ee, yani yılbaşını geçirmek için Uludağ'ı tercih ettik. Hem İstanbul'a yakın olduğu için bizim de dönüşte de kolaylık olur diye. Ama yıllardır geliyoruz. Sevdiğimiz bir yer. Tabii gittikçe kalabalıklaşıyor. Tesis biraz yetersizleşiyor ama bakalım. İlk defa çıkacağız. altmış santim yazıyor e, meteorolojinin sitesinde. altmış ya elli beşten sonrası bizim için okey. Ama belki bu gece güzel bir yağış olsa, yarın böyle bir seksen santim olsa hiç tadından <laughs> yenmez gerçekten. Umarım olur yeni yıl hediyesi olarak bize. Ülkemize önce herkese sağlık, e, güzellikler, mutluluklar diliyorum. Tüm Türkiye'nin yeni yılı kutlu olsun.
Ve bayağı tatil çok güzel geçiyor. Kar harika. Hava da nefis. Hem üşümüyoruz hem de kayak zevkimizi tadabiliyoruz. Ailemle birlikte geldim. Herkese mutlu bir sene diliyorum. Herkesin inşallah güzel bir senesi sağlıklı geçer ve güzel günler bizi bekler, Türkiye'yi bekler. Herkese selamlar, iyi seneler. Mutlu iki bin yirmi beşler olsun.